Başvurunuzun kabulü için gerekli belgeler bunlar.
Peki bunları halledince olacak mı?
Gerekli incelemeler yapılacak. Yani koşullarınız, yaşınız, ev, maddi durum ve en önemlisi belgelerde sahtecilik yapmadığınızın kanıtı gerekecek.
Peki süre derseniz ne kadar sürer?
Onun için tam olarak bir şey söyleyemem fakat bir 5 kere görüşmemiz gerekecektir.
Bakın şöyle yapalım. Siz şimdi bize müdürünüzü çağırsanız, o gelsin bize bir baksın. Nazım'a bizden iyi kimsenin ana babalık yapamayacağını anlar. Hem biz de çok fazla zahmet vermemiş oluruz, biz de mutlu oluruz ha.
İyi insanlar olduğunuz her halinizden belli. Ancak kanuna uygunsuz bir şey yapamayız biz.
Ne yapalım, Necip'i mi bekleyeceğiz? Hem sonunda ödülümüz büyük.
Tamam da ya bunları hallettikten sonra bebeği bize vermemezlik ederlerse?
Kimse keyfinden böyle bir şey yapmaz. Koşullarınız da uygun görünüyor. Eğer bir aksilik olmazsa bebeği alacaksınız diye tahmin ediyorum.
İnşallah. Çok teşekkür ederiz.
Şu iş hallolsun. Size kilo kilo baklava getireceğim, söz.
Sen bizi tanıdın mı? Tanıdın mı sen bizi?
Bak söyledim ben sana.
Tanımaz mı? Kokunuzdan bile tanır o sizi.
Yazık ya.
Şimdi buradaki bütün çocuklarımı anne babaları terk etmiş.
Ya aslında hepsinin farklı bir hikayesi var. Annesi babası vefat eden de var. Bu kuytuya bırakılan da. Ben kaç yıldır burada çalışıyorum. Hala yeni bir çocuk geldiğinde içim sızlıyor.
Keşke imkanımız olsa da hepsini alsak. Ne bileyim böyle koca bir ev, koca bir aile falan olurduk.
Biz ilk önce Nazım'ı alalım da.
İşte sizin gibi temiz kalpli, iyi niyetli insanlara daha çok ihtiyacımız var. Nazım çok şanslı bir bebek. <laughs> Allah diğerlerinin bahtını da açık etsin.
Amin. De Havva, tüh be, Nazım'ın eşyalarını unuttuk.
Yok, unutmadık. Ben hepsini taksiye koydum.
Hay yaşa. Ben hemen bir koşu alayım geleyim.
Tamam.
Ya böyle biraz bir şeyler aldık geldik de dağıtırsınız çocuklara.
Çok sağ olun. O zaman siz biraz hasret giderin, ben geliyorum.
Tamam. Sen çok güzelsin.
Maşallah. Dünya tatlısı bebeğiniz varmış.
Daha değil. Olacak inşallah.
Evlatlık mı alacaksınız?
Anne babası olacağız. Evraklarını tamamlıyoruz.
Hayırlısı olsun.
İnsan gözünü alamıyor gerçekten. Annesi öylece eşimin taksisine bırakıp gitmiş. Ne insanlar var aklım almıyor.
Kimse isteyerek yapmaz ki böyle bir şey. Çok kötü olmak lazım. Kim bilir neydi annesinin derdi.
O da var tabii. Neyse. Allah herkesi yolunda mutlu etsin.
Amin. Ben alabilir miyim? Ağlama yavrum. Merak etme. Gel bakacağım.
Heh, ben de şunları getirdim. Şimdi burada bir şeyler var. Örtüdür, battaniyedir falan.
Bak kim geliyor.
Yalnız çocuklarım için yaşayan bir ölüden başka bir şey değilim. Eğer kaybolan mektubu görseydim, suçlunun ben değil, Kenan olduğunu Hı.
Necip. Sana bir şey söyleyeceğim ama biraz garip gelecek.
Söyle, ne oldu?
Hani bugün oradayken sen eşyaları almaya gittiğinde bir kadın gelip yanıma oturdu ya.
Hı, kötü bir şey mi söyledi?
Yok, kötü bir şey söylemedi de bana o kadın bir tuhaf geldi. Yani Nazım'la çok ilgilendi.
Onun da mı gözü varmış?
Yok, öyle de değil de nasıl söylenir? En iyisi aklımdan geçeni direkt söyleyeyim. Bence o kadın Nazım'ın annesiydi.
Yok be, şeyle konuştuk ya polisle. Söylemişler, istememiş. İstemeyen kadın niye gelsin görsün ki?
Bir de Nazım çok ağlıyordu ya. Kadın böyle kucağına aldı. Nazım hemen sustu.
Yok be, denk gelmiştir o.
Tamam üzülme bak. Çok az kaldı. Nazım Ali'yi alacağız, evimize getireceğiz. Evin neşesi olacak. Sonra da bugünleri görüp güleceğiz hep beraber.
Bir de o var. Daha annemi ikna edebilmiş değiliz. Edebileceğimiz de garanti değil.
Ederiz ederiz. Annem beni kabul etmiş. Garip Nazım mı kabul etmeyecek?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.